Tamam, Bahar'dan haberimiz var da diğerleri nerede? Sanki yemek saati konusundaki hassasiyetimi bilmiyorlar. Hala Şeref Hanım'ın telefonuna ulaşamadın mı kızım?
Maalesef beyefendi.
Safiye kadın, kötü bir şeyler oldu da gene el ele verip benden saklamıyorsunuz değil mi?
Allah korusun Fikri Bey. Takılmışlardır bir yerlere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Neredesiniz kızım? İnsan bir arayıp haber vermez mi?
Çok haklısınız. Kusura bakmayın babacığım. Dalmışız işte.
Aa, kendi adına konuş anne. Atölyeye uğradık da. Annem bir oturdu tuvalin başına, sonra kaldırabilene aşk olsun. Meğer içinde gizli kalmış bir yetenek varmış.
Ay çok özür dilerim. Böyle sofra başında beklettim sizi.
Hiç mühim değil. Seni böyle güleç görünce açlığımı unuttum gelin.
Dede, süper bir fikrim var. Bence biz bu yoldan taşınalım, sanat merkezi yapalım. Bir katta şarkıcılar, bir katta ressamlar, bir yanda sanat için zorla piyano dersi alan çocuklar. Ha? Ne dersin? <laughs> ŞSM, Şadoğlu Sanat Merkezi.
<laughs> Hadi bırak zevzekliği de oturalım.
Oo, herkesin keyfi yerinde bakıyorum.
Aa, dilini ısır oğlum.
Ne haber?
Anlatacağım.
Ne oldu kızım?
Anlatacağım, geç.
Ha?
Yürü.
İnşallah buradadır.
Tamam, bulacağız. Sakin ol hayatım.
Nasıl sakin olayım Gökhan ya? Saatlerdir yer yarıldı, içine girdi sanki. Gökhan, ya Berk'in peşine o adamlar düştüyse?
Niye düşsünler ki? Belki şüpheli bir durum yok. Hadi.
Of, böyle yerlerde ne bulur bu çocuk bir anlasam.
Mehmet, bizim de bir haberimiz var dedin. Gerisini getirmedin. Daha fazla merakta koymayacaksın herhalde bize ha?
Vallahi dedeciğim, bu güzel haberi size Gümüş söyleyecek.
Mehmet hayır. Hayatta söylemem ben.
Nedenmiş bu? Haberi vermek senin hakkın.
Mehmet lütfen ya, utanırım, yapma bana bunu.
Aa, ya hayatım neden utanacaksın? Bu çok normal bir şey. Hadi bakayım.
Of Mehmet ya.
Hadi.
Biz bugün bebek sahibi olmaya karar verdik.
Aa.
Ne güzel, ne güzel. Hayırlısı olsun inşallah.
Hayatım. Aslında ben ehliyet kursunu kastetmiştim.
Ciddi misin?
Evet.
Ne?
Şaka mı yapıyorsun? Mehmet ya, of inanmıyorum sana.
Gümüş bugün sürücü kursuna yazıldı da.
Ya Mehmet söyleseydin ya, aptal gibi inanmıyorum sana ya.
İki havadis de birbirinden güzel. Tabii torun kısmı beni daha çok memnun etti.
Sağ ol dedeciğim.
Afiyet olsun.
Gel beraber olsun oğlum.
Beni Mehmet ya, niye böyle yapıyorsun?
Gel kızım.
Baksana.
Bebeğim. Bak sana ne aldım.
Baba bana kardeş geliyor.
Ne?
Yok canım, ben değil. Gümüş. Yani o da değil de karar vermişler işte bir bebeklerin olmasına.
Çok sevindim.
Sağ ol.
Ben hiç sevinmedim. Çünkü kardeş falan istemiyorum.
Mis gibi koktu. Ben Özge'yi çağırayım da hemen başlayalım.
Of, Doğuş ne yedi acaba?
Ah, Doğu şimdi kampın altını üstüne getiriyordur. Birazdan Özge'ye sorarsın kampta neler yapılıyor diye. Özgeciğim, hadi. Hadi bakalım yemek hazır. Hı?
Ben aç değilim.
Ama Gülsün teyze senin için neler yapmış. Şimdi gelmezsen çok üzülür.
Bana ne yapmasaydı?
Bu ne biçim tavır küçük hanım? Hemen içeri geliyorsun.
Hayır, gelmiyorum. O evine gidene kadar da çıkmayacağım.
Özge. Özge niye böyle huysuzluk ediyorsun? Gülsün teyze seni çok seviyor, arkadaş olmak istiyor.
Hayır, o annemin yerine geçmek istiyor. Sen buna izin verebilirsin ama ben vermem. Söyle ona bana annemmiş gibi davranmasın. Ölmüş olsa da benim bir annem var.
Tamam asma suratını Bahar. Buralarda yok diye illa başına bir şey geldi demek değil ki. Bir arkadaşına falan gitmiştir.
Ya hiç arkadaşı yok ki. Çok üstüne gittim. Of. Yine eve gelmezlik ederse ne yaparım?
Merak etme gelecektir.
Ya gelmezse?
İbrahim! Gel buraya İbrahim!
Koş Bahar koş!
Ne oldu?
Koş!
İbrahim kim?
Elimi bırakma koş!
Ne oluyor?
Taksi! Gazla!
<laughs> Sen başlasaydın.
Sizi bekledim.
Özge uyuyakalmış. Ben de uyandırmadım. Biz başlayalım.
Tüh, neyse. Ayırırız artık ona yarın yer.
Hı hı.